Pardon, bizim evde şeker bitmişti. Şeker alabilir miyim acaba?
Aa, sizin gibi bir hanımefendinin şekeri nasıl bitti?
Bir bardak.
Oysa parmağınızı bastığınızda çözülebilir diye düşünüyorum.
Parmağımı banarsan sen. Komaya girersin aşkım, komaya. Kapat şunu düzgün aç.
Buyurun hanımefendi.
Pardon, evde un bitmiş de ununuz var mıydı acaba?
Ben veririm, sen helva yapacak mısın? Eşimi gömeririz. Ne dersin?
Eren valla dayağı yersin bak.
Aç. Buyurun hanımefendi.
Pardon.
Kalbiniz gel.
Pardon.
Buyurun.
Ee, evde elektrikler <laughs> yok. Gel lan buraya diye.